Herkese selam. Bugün eşimle Ödemiş'ten İzmir'e T V S Jupiter yüz yirmi beş ile yaptığımız iki yüz kilometrelik yolculuğu anlatıyorum. Yakıt, konfor ve deneyim nasıl mıydı? Haydi izleyin. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eşimle birlikte T V S Jupiter yüz yirmi beş motorumuzla Ödemiş'ten İzmir'e yaptığımız iki yüz kilometrelik keyifli yolculuğu paylaşıyorum. on altı Mart iki bin yirmi beşte gerçekleştirdiğimiz bu yolculukta sadece iki yüz T L'lik benzinle gittik geldik. Evet, yanlış duymadınız. Kilometre başına yaklaşık bir T L yaktı. Konforu ise beklediğimden çok daha iyiydi. Giderken bir çay molası verdik. Dönüşte ise mola vermeden altmış yetmiş kilometre hızlarla rahatça sürüş tamamladık. Ne ellerimde ne de vücudumda herhangi bir ağrı hissetmedim. İki kişi olmamıza rağmen performans tatmin ediciydi. Bu video tamamen kişisel bir deneyim, reklam değil. Eşimin motoruyla gerçekleştirdiğimiz bu güzel günü sizlerle paylaşmak istedim. Sizce T V S Jupiter yüz yirmi beş nasıl bir motor? Uzun yolda deneyiminiz oldu mu? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha fazla motor macerası ve gerçek kullanıcı deneyimi için takipte kalın.